Ha orada.
Arkan sağlam.
Orada bir yerde.
Gördüm.
Ha,
Orada. Bak bak orada şeyin sandığın arkasında.
ha geliyor kanka. Geber.
Adamsın lan.
Birisi daha var.
Ay aman.
Götüne sıktı beyaz onu.
Önünde.
Orada önünde kanka tam.
Orada ar- tam önünde.
Hadi ya bismillah.
Ya o lavuk ya.
Bo- bomba varsa bomba at kanka. Oğlum.
Alana ineceğim.
Yes.
Ay adamsın ya.
Adamsın lan. Adamsın lan.
Bravo.
Yemin ediyorum adamsın ya.
Şov yaptın ha.
Of.
Kanka neler yaptım bu, bu Elia'yı.
Katliam yaptın ha.
Vallahi billahi.
Woohoo!
Bak bakları ürküt.
<laughs> Hadi lobi. Hadi ikinci birincilik. Haydi.